Merhaba arkadaşlar, bugün size kahvaltılık tarifler vereceğim. Gördüğünüz gibi bebeğime de hazırladığım tadımlık tarifleri de vereceğim. İlk önce patateslerimizden başlayalım. Ben elma dilimli patates yapacağım. İlk önce patateslerimin dışını güzelce çitileye çitileye yıkadım. Daha sonra elma dilimi olacak şekilde dilimledim. Airfryer'e atıyorum. İçerisine çok az yağ damlatıyorum. Karıştırıp airfryer'e atıyorum. 195-200 derecede 20 dakika, 25 dakika kadar pişiriyorum. Bayağı bir çıtır çıtır güzel oluyor. Ben tuz atmadım çünkü bebeğime yedireceğim için. Siz bebeğinize yedirmeyecekseniz tuzunu da daha önceden atabilirsiniz. Şimdi minik pizza yapacağım. Bu minik bazlamalardan almıştım marketten. Ondan pizza yapacağım. İlk önce pizzanın sosunu hazırlıyorum. Bir miktar salça, 2-3 adet domates, bir diş sarımsak, pul biber, kekik, zeytinyağı, tuz atıyorum ve düzgünce karıştırıyorum. Ben salçayı açmak için salçam buzluktaydı. O nedenle birazcık sıcak su da ekledim. Sosumuz hazır. Şimdi pizzanın üzerine koyacağımız malzemeleri doğradım ben daha öncesinden. Kaşar, sucuk, salam. Siz hangi malzemeleri nasıl pizza seviyorsanız onları kullanabilirsiniz. Sosumu güzelce bazlamalarımın üzerine yaydım. Üzerine kaşar, daha sonra diğer malzemelerimi de ekleyip fırına atıyorum. Kaşarlar eriyinceye kadar da pişiriyorum. Gördüğünüz gibi enfes oldu. Genellikle bizim hafta sonu yaptığımız bir kahvaltı. Çok basit ve çok da lezzetli oluyor. Şimdi bebişim için daha önceden kabak pişirmiştim ben buharda. Onu rendeliyorum. Benim oğlum kabağı çok sevdi. Üzerine hafif bir zeytinyağı gezdirip yediriyorum. Biz BLW beslenme yapıyoruz ama bugün kaşıkla yedireceğim. Bir miktar da yoğurt koyuyorum. Ve minnacık da patates tadımı yaptık bugün. Patatesi çok sevdik. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.